Eşimin görevine 20 Ekim 1998'de son verildi. Üniversite Tıp Fakültesinde hemşireydi.
Neydi eşinizin görevi?
Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde. Üniversite bünyesinde bir birim olduğu için YÖK, Yüksek Disiplin Kurulu karar verdi eşimin görevine son verilmesine.
Devlet memuru değil miydi?
Devlet memuruydu.
YÖK hala karışıyor mu devlet memuru olunca?
Hayır, üniversite bünyesinde olduğu için, YÖK'e bağlı bir birim olduğu için, eğer Milli Eğitim Bakanlığı'ndaysa Milli Eğitim Bakanlığı Yüksek Disiplin Kurulu karar veriyor.
He. Hı hı.
Eşimin belgesi elimize ulaştı. 20 Ekim'de ilişiğini kestiler. Raporu inceliyoruz biz, kararı inceliyoruz. İmzalayanlardan birisi Korgeneral. Bir asker. YÖK, Yüksek Disiplin Kurulu'nda bir korgeneral var. Ve suçumuza bakalım dedik ya. Suçumuz neymiş? Türban takmak suretiyle, bakın aynı ifade bu. Türban takmak suretiyle kurumun düzenini bozmak, hatta ülkenin düzenini bozmak. 1 metrekarelik başörtüsünün yaptığı maharete bakar mısınız Mesut Bey?